Mesleki de Tuzgöl'den falan çok Camide falan çok bunlardan.
Aha. Çok işte. Bunlar da.
Bunlar yetişkin olunca bir de kırmızı bir gagası.
Ben Böğet Köyü Muhtarı Mustafa Özkan. Köyümüz vatandaşlarından bir vatandaşımız çiftliğin yanına flamingo düşmüş. Herhalde giderken yorgun mu hissetti, inmiş. Düşünce biz de bana haber ettiler. Ben de gittim getirdim. Geldim ve suyunu yemini verdim. Şimdi de birazdan gidip doğal yaşam alanına Tuz Gölü'ne bırakacağız. Kendisine de herhangi bir yarası falan da yok yani. Şu anda sağlık durumu iyi görünüşte. Oraya bırakıp hayvanı doğal yaşamına bırakacağız.